Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün faiz kararını konuşacağız. Politika faizi yüzde yirmi beşe çıktı. Ama ekonomist olan Recep Tayyip Erdoğan sadece bundan bir sene önce asla bir daha faizin çıkmayacağını söylemişti. O fakir orada otururken kendisi için söyledi. Ama Mehmet Şimşek geldikten sonra sinemanın türü tamamen değişti. Şimdi benim de aklıma bir soru geldi. Mehmet Şimşek mi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı? Buyurun izleyelim.
Ne konu?
Mehmet Şimşek mi daha iyi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı?
En iyi ekonomist benim.
Öyle. Onlara inandık, başımıza neler geldi. Size de inanalım, bir şey olmaz.
Lütfen.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Tayyip Erdoğan mı ekonomist, Mehmet Şimşek mi?
İkisi de değil abi.
Eyvah. Gene mi kandırıldık? Ablacığım, Tayyip Erdoğan mı daha iyi ekonomist, Mehmet Şimşek mi?
Hiçbiri.
Tayyip Erdoğan mı ekonomist, Mehmet Şimşek mi? Ben şüpheye düştüm.
Ben ekonomistim.
Abi ben ben ekonomistim diyene inanmamaya başladım.
En, en, en az onlar kadar ekonomistim yani.
<laughs> Eyvallah abi, saygılar.
Hayırlı iş.
Sayın Cumhurbaşkanımız yıllar önce ben ekonomistim diye bir açıklama yapmıştı. Yani o, en iyi ekonomist oysa ekonominin halini görüyoruz. Herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Şu an yemek yemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
En ucuz yer nerede var diye yemek ona arıyorum. Yani ekonomi bu şekilde.
Şöyle, Tayyip Erdoğan'ın sözü vardı bu millete. Dedi ki faiz artık çıkmayacak. Ben ekonomistim demişti.
Her zaman diyor. Ne fark ediyor ki?
Acaba diyorum Mehmet Şimşek
Mehmet Şimşek e, A K P'nin tersine hareket ettiği için muhtemelen Recep Tayyip Erdoğan çok güzel kulağını çekecek.
bir dış operasyon olarak bile görebilirler bu yaşananları. Biliyorsun yorumlamalar böyle oluyor.
E, dış operasyon olarak yani şey Mehmet Şimşek'in doğru doğru olarak yaptığı şeyleri, bizim gözümüze, gözümüze doğru olarak görünen şeyleri onlar dış operasyon olarak değerlendirip Mehmet Şimşek'i mi suçlayacaklar?
Evet, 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 evet. Olabilir, evet.
E, bunu zaten <laughs> genel olarak A K Parti yapıyor yani bunu genel olarak. O yüzden çok şaşırılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Bu faizlerin çıkış kararı devam mı edecek peki sence? Dolar biraz indi çünkü.
E, ya daha öncesinde de doları indirmişti, sonrasında tekrar yükseldi. Yani şaşırılacak bir durum değil bu bence.
Mehmet Şimşek gelince e, faizi çıkardılar da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki benim halkım kemerini sıkmasını bilir. Biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz ama e, şöyle bir şey var. Ben eskiden çoluk çocuğuma evde kahvaltı yaparken e, on liraya beş tane simit alıyordum. Şimdi on liraya bir tane bile simit zor oluyor. Kahvaltı durumum zor. Ben kendim ısportacıyım. Güneş gözlüğü falan satıyorum sokaklarda. Ben şu anda çalışamıyorum. Eşim konakta çiçek satıyor. Geçimim çok zor. Önce Allah'a sonra başımızdaki Cumhurbaşkanımıza bırakıyoruz. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Gerçekten zor duruma düşürdüler halkı abi.
Abi çok zor. Ben şu anda bir simit bir çay diyor Cumhurbaşkanımız diyordu ama benim üç tane oğlum bir tane eşim var. Normalde ben otuz liraya karnımı doyururdum. Şu anda ben yüz elli liraya karnımı sabah doyuramıyorum. Allah büyüktür diyorum. Allah da başımızdan gene Cumhurbaşkanımızı eksik etmesin. Başka bir şey demiyorum. Allah razı olsun.
Hayır, benim aklıma şöyle bir soru takıldı. Recep Tayyip Erdoğan mı ekonomist, Mehmet Şimşek mi ekonomist?
İyi bir soru. <laughs>
Ama cevabı biraz <laughs> sıkıntılı mı diyorsun?
Biraz sıkıntılı, evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben söylemek istiyorum bunu ya. Bunun bir suçu var mı? Recep Tayyip Erdoğan kendileri ekonomist değildir. Mesela bunu söylemek de suç olur mu ya?
Allah'tan doktor falan değil, yoksa şeker hastasına e, şeker yiyin diyecek. Kolesterol olana yağ yiyin diyecek. Yani basacak, basın yağı düzelirsiniz diyecek.
Basacak ya.
Yani tam şey, her şeyin tersini söylüyor yani.
Evet. Peki abi bu filmin içinde de oynuyoruz ya biz, yaşadığımız için bu ülkedeyiz.
Evet.
Nasıl bitecek abi bu film? Sezon finali nasıl bitecek?
Vallahi çok zor.
Bu dolar elli, ellileri kırkları görecek deniyor. Enflasyon yüzde iki yüz, yüzde üç yüz artacak deniyor.
Öyle söylüyorlar değil mi? Öyle söylüyorlar ya, bilmiyorum gayrı.
Senin umudun var mı peki abi bir kurtuluş reçetesi?
<laughs> Ben yurt dışında kaldığım için.
Ah benim güzel abim.
Ama bak yurt dışında kaldığım için buradaki insanlara da acıyorduk. Acıyorum, yine acıyorum.
Tabii üzülüyorsun.
Ama çok üzülüyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Halk bunu istiyor. Zengin kısım A K P'ye oy vermiyor. Fakir, yoksul kısım e, AK Parti'ye tapıyorlar. Neden bu şeyi çözeme, çözmüş değilim yani?
Şöyle oldu abi, şahıs fenomen oldu.
Evet.
Mesela Tayyip Bey bir fenomen oldu. Kim var mesela başka fenomen? Ekrem Bey bir fenomen olmuştu bir zamanlar.
Evet.
Düşüşe geçti ama hala fenomendir. Böyle fenomenlerimiz var bizim. Bunlar ne kadar yanlış söylerse söylesin, hata yaparsa yapsın taraftarları olan bir topluluk var.
Ya tapıyorlar, gerçekten tapıyorlar.
Çok çok seviyorlar. Yani inanılmaz bir şey.
Ha, haşa, gerçekten tapıyorlar yani.
Hastalık gibi.
Ya diyecek hiçbir şey yok.
Yanlışa yanlış da demek lazım ama be abi.
Demek lazım, akıllı, aklı mantığı olan insan söyle yani.
Gene sevgin kalsın ama de ki yanlış yapıyor.
Tabii. Tabii. İyiye iyi deyin, kötüye kötü deyin yani.
Hangi ülkede çalışıyorsunuz?
Fransa'da.
Fransa'da. Oo Fransa, sarı yelek.
<laughs>
İkisi de kötü bana göre.
Ekonomist var mı Türkiye'de? Türkiye'yi düzeltebilecek çapta biri.
Şu an Türkiye düzeltebilecek bir adam yok.
Abi sen bize bir akıl verebilir misin? Tayyip Erdoğan mı daha iyi ekonomist, Mehmet Şimşek mi?
Mehmet Şimşek tabii.
Ama şimdi Mehmet Şimşek biraz böyle atarlanmaya, giderlenmeye başladı abi. yüzde yirmi beşe çıkarttı.
Bak, inanır mısın? Her ikisi de normalde ikisi de başarılı değil ama başka e, söyleyecek bir şey yok yani.
Eyvallah.
<laughs>
Sağ ol.
Mehmet Şimşek mi?
İkisinin politikaları ayrı çünkü. Bir tanesi faizi yükselteceğim diyor, diğeri indireceğim diyor.
Evet. İkisi de hemen hemen aynıdır ya. Tayyip Erdoğan daha iyidir. Tabii o işi bilen o zaten, baştaki şeyi o.
Benim anlamadığım niye buradan dönüldü? Bir buçuk iki yıl bedel ödedik abi. Şimdi yüzde yirmi beşe sen faizi çıkartırsan e, tam tersi.
Ama ondan da bir bildiği vardır. Şimdi onlarla alakalı değil onlar aslında da.
Düzeltecekler mi abi inşallah?
İnşallah diyor, bu ayın, bu senenin sonunu bekleyelim biraz. Sabredelim. Bu kadar sabrettik.
Sıkıntı yok. Bir sene daha bekleriz. Yeter ki düzelsin.
Ha, düzel inşallah. Bak gaz çıktı bedavaya. Şimdi bedava gaz veriyorlar evlere yirmi beş şey geç, kupuyu geçmeyecek kadar. Ama yarın inşallah, şey yarın diyorum. Senenin sonunda inşallah.
Aralık gibi, iki bin yirmi üç Aralık gibi mi diyorsun?
Ha, babana rahmet. Şimdi seneye petrol de geliyor.
Abicim
Zaten bizim en çok giderimiz petrol. yüz milyar dolar bak seneye her sene yüz milyar dolar petrole gidiyor.
biz kendimiz mi çıkartacağız petrolü yoksa Rusya ile aracı olup oradan mı?
Cari açık onların.
Nasıl mümkün?
Hem Rusya'yla hem de kendini çıkarıyor. Şu anda yüzde on geliyor zaten kabarda. Anlatabildim mi? Ama inşallah biz sabredelim şu senenin sonunu.
Abicim teşekkür ederim.
Tamam mı? İnşallah hepsi hallolacak.
Abicim görüşürüz, saygılar.
Haydi.
Abicim Tayyip Erdoğan mı daha iyi ekonomist, Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek mi?
Recep Tayyip Erdoğan bizim babamızdır. Çok yaşasın.
Ekonomiyi düzeltebilecek mi abi? Güven, yani bu sene sonuna doğru.
Ben ona güveniyorum. Ekonomisi düzeltecek abi.
Eskiden de faiz çıkartılıyordu.
Evet.
Dolar bir kurda tutulmaya çalışıyordu.
Evet.
Doğrusu da buymuş. Sonradan öğrendik. Bize Tayyip Erdoğan ben ekonomistim deyince ben ona inandım.
Evet.
Değilmiş.
Yani şimdi bu devlet yönetmek bir bakkal yönetmeye benzemiyor tabii ki de.
Ekonomist değilmiş.
Ama sonuç olarak geldiğimiz zamana baktığımızda yani ülke bir pandemiden geçti, doğru mu? Ee, depremden geçti.
Deprem.
Deprem çok büyük bir yara bıraktı bizlere. Biz bu dar ağaçtan kurtulacağız inşallah.
Çıkacak mıyız abi? Bari bize bir umut, ümit.
İnşallah. Ben ümitliyim ya.
Ya ben korkum ne biliyor musun? Mehmet Şimşek'i kov- kovacak bunlar. Korkuyorum. Mehmet Şimşek'le inşallah zıt gitmiyordur başkan.
Yok. Mehmet Şimşek bu işin piri benim e, bugüne kadar gördüğüm kadarıyla. Ama tabii bizim insanımız biraz Mehmet Şimşek'in psikolojisi ya da daha doğrusu yönettiği e, ekonomist sistem üzerinde durabilecek mi o önemli. Bakın halka para yok diyorlar ama herkes çarşıda bir şekilde alışverişini ya da gezmesini tozmasını yapıyor ama biraz kemer sıkmamız lazım. Ülkece bu, bu durumdan inşallah kurtulacağız.
Mehmet Şimşek Bey mi daha iyi ekonomist, Tayyip Bey mi?
Tayyip Bey.
Niye bu Mehmet Şimşek böyle yaptı abi? yüzde yirmi beşe çıkarttı gene.
Mehmet Şimşek yapmadı ya. Tayyip Bey yaptı.
Ama daha önce o indireceğim diye söz vermişti bize, çıkartmayacaktı bir daha.
Abi işlerine geldiği gibi davranıyorlar ya.
Peki bu ekonomi düzelecek mi abi?
Yok, düzelmez.
Faizler çıkmaya başladı. O rasyonel zemine oturamadık mı daha?
Abi ceplere indirdikleri sürece boş.
O zaman Allah hepimizin yardımcısı.
Hak ediyoruz. Her şeyi hak ediyoruz abi.
Ediyoruz değil mi?
Ben çoluk çocuğumun hakkını onlara veren, onlara oy verenlere haram zıkkım ediyorum. Bu kadar basit.
Mehmet Şimşek mi daha iyi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı?
Hepsi birbirine daha kötü. Hangisi seçeceksin ki?
Hayır, şimdi Tayyip Erdoğan'ın sistemiyle biz iki yıldan beri faizi indir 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 üç yüz milyar dolar sadece devlet kasasından para yanmış. Halkı söylemiyorum.
Evet.
Ama şimdi Mehmet Şimşek geldi, bütün politikayı değiştirdi. Gene eski.
Ondan daha berbat.
Hmm.
Ha. Vallahi ondan daha berbat bir. İkincisi eğer onların gözü Türkiye'ye çökmek. Halk öldürdü. O daha halk bitti, halk bitti.
Halk bitti diyorsun.
Bu daha, daha nereye varacak?
Bir de daha enflasyon daha var diyorlar. Dolar daha artacak diyorlar. Duymuşsundur.
Evet, evet.
E, umudumuz bizim nasıl yeşerecek bu umudumuz?
Vallahi umudumuz zor.
Mehmet Şimşek mi daha iyi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı?
Mehmet Şimşek'i tanımıyorum.
Ekonomi Bakanımız. Yeni getirdik.
Tayyip Erdoğan değil ya, onu biliyorum.
Mehmet Şimşek mi daha iyi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı?
Benim Mehmet Şimşek ya.
Ben cevap vermiyorum abi.
Mehmet Şimşek.
Mehmet Şimşekçiler. Mehmet Şimşek mi daha iyi ekonomist, Tayyip Erdoğan mı?
Mehmet Şimşek'i tanımıyorum açıkçası.
Ekonomi Bakanımız şu an düzeltilmesi için transfer ettik yeni hükümette ama gelir gelmez faizleri yüzde yirmi beşe çıkardı.
Hı hı.
Bir de şey dedi, rasyonel zemine oturmamız gerekiyor. Yani biz iki yıldan beri Tayyip Bey'in sistemiyle faizi indiriyorduk.
Ben Erdoğan'ı çok desteklemiyorum açıkçası.
Hı hı. Tam zıttı oldu. Nasıl olacak şimdi?
Yani iki seçenek varsa muhtemelen diğerini tutuyorumdur tanımadığım halde. Erdoğan'ı desteklemiyorum açıkçası.
Umudunuz var mı? Düzeltebilecekler mi ekonomiyi?
Vallahi açıkçası çok yok ya. Bu saatten sonra çok zor.
O zaman Allah yeni çocukların yardımcısı olsun.
Aynen öyle. Onlar için çok zor.
Saygılar.